Avrupa basketbolu pandeminin etkisiyle durulmuştu ve Euroleague sezonu iptal edilmişti. Takımlar yeniden yapılanmaya ve transferlerini gerçekleştirmeye, yeni Euroleague sezonuna hazırlanmaya devam ediyor. Bu bağlamda birkaç transfer hamlelerinden bahsedeceğim. Onun öncesinde sözlerime Anadolu Efes'ten bahsetmek istiyorum. Anadolu Efes gerçekten çok şanssız bir sezon geçirdi. Pandemiye kurban olan bir sezon oldu. Büyük ihtimalle de Euroleague'i kazanacaklardı ama bir bağlamda artık kader deyip geçmek gerekiyor. Ama inşallah Ergin Ataman yönetiminde Anadolu Efes pandemide sezonda bıraktığı performansın daha iyisini ortaya koyarak inşallah sezonda yollarına devam ederler. Birkaç transferden bahsedeceğim dedim. İlk transferim Aaron Harrison Galatasaray'dan Olympiakos'a geçti. Çok iyi bir transfer yaptı Olympiakos. Aaron Harrison da gerçekten Galatasaray'da çok iyi sezonlar geçirmişti. Ve Ertuğrul Erdoğan yönetiminde hem Aaron Harrison hem de Galatasaray basket takımı gerçekten çok iyi iki sezon geçirdi. Mutlu ve çok iyi şekilde takım iyi performans ortaya koymuş ve takımın öne çıkan isimlerinden bir tanesiydi. Zach Auguste gibi, Aaron Harrison gibi oyuncular öne çıkıyordu ve Harrison da artık Olympiakos'un oyuncusu olacak. Datome Fenerbahçe'den Olimpia Milano'ya geçti. otuz iki yaşındaki oyuncu artık kariyerini son demlerini artık anavatan baba yurtta Milano'da geçirmiş olacak. Çok iyi bir oyuncuydu. Fenerbahçe için tabii ki bir kayıp. Yeniden yapılanan bir Fenerbahçe var ve kadro revize edilecek. Artık biraz ekonominin de etkisiyle gerçekleşen transferlerden bir tanesiydi. Takımdan ayrılışlardan biri de yine Nikola Kalinic Fenerbahçe'den Valencia Basket'e transfer oldu. Valencia'da çok iyi pandemi öncesi sezon gösteri performansları vardı ama onlar daha dönüşte biraz sendelediler ve ligde istemedikleri bir noktada ligi tamamladılar ve yapılanmaya devam ediyor. Valencia Basket'in de bence çok kıymetli ve kesinlikle fayda sağlayacak bir transfer olduğunu düşünüyorum. Kostas Sloukas Fenerbahçe'den Olympiakos'a geçti. O da aynı Datome gibi anavatan baba yurta döndü. Yunanistan'a döndü. Çok iyi bir oyuncuydu. Çok kaliteli bir oyuncuydu Kostas Sloukas. Gerçekten çok iyi bir şekilde işini yapan ve çok kaliteli bir oyuncuydu. Fenerbahçe için yine bir kayıp. Olympiakos içinse gerçekten çok artı bir değer transfer oldu. Yine Olympiakos'tan bir transfer ama Olympiakos'tan C S K A Moskova'ya giden bir oyuncudan bahsedeceğim. Sırp pivot forvet e, Milutinov, Nikola Milutinov çok önemli bir transfer gerçekleştirdi. Olympiakos onun yerini doldurmaya çalışacak artık. C S K ise kadrosunun üstüne bir güç eklemiş oldu. Zaten güçlü kadrosuna bir transfer daha Baskonya'dan Shengelia'yı alarak gerçekleştirdi C S K A Moskova. Shengelia Baskonya'dan C S K'ya geçti. C S K zaten iyi olan kadrosuna daha da kuvvetlendirmiş oldu. Kyle Hines C S K A Moskova'dan Olimpia Milano'ya transfer oldu. otuz dört yaşında artık kariyerinin belki de son transferini gerçekleştirdi Kyle Hines. Ve son transfer ise Malcolm Delaney Barcelona'dan Olimpia Milano'ya geçti. Olimpia Milano bu transfer döneminin gözde takımı olarak dikkat çekiyor.